Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız hikayenin adı Sen Hiç Renkli Ahtapot Gördün Mü? Okyanusun derinliklerinde daha önce hiç kimsenin dalmaya cesaret edemediği engin boşlukta, daha önce hiç kimsenin görmediği ama hakkında efsaneler duyduğu bir ahtapot yaşarmış. Karadaki insanlar bu ahtapotu görmeyi çok istiyorlarmış. Aralarından sadece bir kişi o kadar derine inip bu devasa ahtapotu görmeye ve onu avlamaya cesaret edebilmiş. Cesur adam dalgıç giysisini giymiş, korkusuzca derinliklere dalmış. Yüzmüş, yüzmüş, okyanusun derinliklerine indikçe birbirinden renkli manzaralarla karşılaşmış. Deniz atları, deniz anaları, balıklar, kaplumbağalar o kadar güzelmiş ki adeta büyülenmiş. Biraz daha derinlere indiğinde ahtapotun yaşadığı okyanus köşesine yaklaşmış. Ahtapotu görünce gözlerine inanamamış. Bu ahtapotun her bacağı ayrı bir renkmiş. Bu rengarenk ahtapottan öyle etkilenmiş ki tam önünde duran batık bir gemi parçasını fark edememiş. Ve bu parçaya ayağını sıkıştırmış. Bir anda hareketsiz kalmış, çırpınmış, çırpınmış ama bir türlü kurtulamamış. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın bacağını hareket bile ettirememiş. Tam bu sırada kafasını kaldırmış, karşısında tam 8 korkunç kılıç balığı görmüş. Hepsi gözlerini dikmiş adama bakıyorlarmış. Çaresizlik içinde ne yapacağını düşünen adam rengarenk ahtapotun ona doğru hızlıca yüzdüğünü görmüş. Daha da paniğe kapılmış. Ahtapot bir hışımla 8 renkli bacağını 8 kılıç balığına dolayıp onları okyanusun ta öteki tarafına fırlatmış. Adamı da sıkıştığı yerden güçlü bacağıyla çekip kurtarmış. Adam ne olduğunu şaşırmış. Ahtapot ve adam o anda hiç bitmeyecek bir dostlukla birbirlerine bağlanmışlar. Adam onu avlamaktan vazgeçmiş ve kıyıdaki insanlar için yalnızca bir tane fotoğrafını çekmiş. Bundan sonra rengarenk ve tatlı ahtapotla bu cesur adam sonsuza kadar dost olarak kalmışlar.